Seasters, Sea Sisters.
Okyanusların derinliklerinden gelen Seasters'lar aramızda. Denizin yüzeyine çıkan sihirli prensesler bize okyanusları korumayı hatırlatıyor. Seasters'lar sürprizlerle dolu. Bak! Suya batırılınca muhteşem deniz kızlarına dönüşüyorlar. Vay! Harika değil mi? Seasters'lar dünyanın dört bir yanındaki denizlerden geliyor. İşte sürpriz sihirli anahtar. Sandığı açmak için onu bul ve Seasters bebeğinin en yakın arkadaşını keşfet. Aynı zamanda bilekliğin için aksesuar olarak kullanabilirsin. Seasters'lar gerçek birer doğa dostu. Tıpkı senin gibi. Sadece baloncuklu oyun setinde yer alan Prenses Julia ile tanışmaya hazır mısın? Deniz kabuğunun içinde bir sürpriz var. Düğmeye bas ve çıkan baloncukları seyret. Vay, Prenses Julia deniz kızına dönüşüyor. Deniz kabuğu aynı zamanda Julia'nın tahtı da. Seasters bebeklerini sihirli prenseslerden muhteşem deniz kızlarına dönüştür. Tam 12 Seasters var. Hepsini biriktir.
Seasters, Sea Sisters.